Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çok güzel Afrika çiçeği ya da Afrika menekşesi denen motifi anlatmak istiyorum. Bunun için Cotton Gold ipleri kullandım ben. Alize Cotton Gold. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz. Bu güzel motifle battaniye, bebek battaniyesi olabilir. Böyle birleştirip kırlent olabilir, yelek olabilir. İstediğiniz böyle renklerle yapabilirsiniz. Çok kolay, çok zevkli bir model arkadaşlar. Bunun için dediğim gibi ben Alize Cotton Gold kullandım. Şimdi şöyle mavi rengimle başlamak istiyorum. Tığım da arkadaşlar şöyle göstereyim, iki buçuk milim. altı tane zincir çekeceğim. Zincirle başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. Birleştirip halka yapıyorum. Ve üç tane zincir çekiyorum. Ondan sonra bir tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve bir zincir çekiyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Bir zincir çekiyorum. Yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sekiz tane yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört olmuş bizim. Aralarına bir zincir çekiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş. Bir tane daha.
Evet, sekizinci grubumu yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Başta çektiğimiz üç tane zincirin tepesine batacağım. Bu sıramızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Benim elim biraz sıkı. Sıkı yapıyorum arkadaşlar. O yüzden batmam zor oluyor. Bu ilmeğin içinden kaydırma yöntemiyle çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu sıramız bitti. Şöyle sıkıyoruz. İlk orta kısmını yaptık. Şimdi yeşille devam etmek istiyorum. Yeşil ipimi bağlayacağım. İkinci sıramıza geçtik arkadaşlar. Bu sırada da üç tane ikili trabzan yapacağız. Önce ipimi bağlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi tığımı doluyorum. Burada zincirimi de trabzan sayacağım için iki tane yapacağım. İkili trabzanımı zincirle beraber üç tane olmuş oluyor. Yine araya bir zincir çekiyoruz. Şu aradaki grupların içine yapıyoruz arkadaşlar. Şuralara. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan, bir tane zincir çekiyorum. Arkadan da iplerimizi saklayarak gidelim. bir, iki, üç. Bir tane zincir çekiyoruz arada. Devam edelim. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok zevkli ve çok güzel görünen bir model arkadaşlar. Bu motifimizi çok çeşitli yerlerde kullanabiliriz. Şöyle göstereyim. Böyle ilerleyelim. Evet, sona geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada yine bir tane zincirimi çekiyorum. Şu başta çektiğim üç tane zincirin tepesine batıyorum. İlmeğimin içinden kaydırma yöntemiyle çıkıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve bu sıramızda bitmiş oluyor. Yeniden ip değiştiriyorum şimdi. Çıkanı şöyle sıkıştırıyoruz. İkinci sıramız da bitti. Şimdi üçüncü sıramız için kırmızı rengimi kullanmak istiyorum.
Evet, ipimizi yine şöyle bir aradan takalım. üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz bu sıramızda. Şimdi iki tane zincir çekeceğim. bir, iki. Tekrar aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aynı noktaya zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer araya geçiyorum. Yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, şimdi iki tane zincir. Tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Evet, zincir çekmeden devam ediyorum. Şu noktaya ikili trabzanımı yaptım. İki tane zincirimi çektim. Yine aynı noktaya iki tane ikili trabzan. İpimi doluyorum diğer araya. İki tane ikili trabzan, iki tane zincir. Tekrar iki tane ikili trabzan. Şöyle şuradan kalan iplerimizi keseceğiz, temizleyeceğiz daha sonra. Bu sırayı da böyle köşeye kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Yine burada üç tane zincir çekmiştim başta. Buraya batıyorum. İçinden geçiriyorum. Burada arkadaşlar şöyle kaydırma yöntemi yapıyoruz. İpimizi koparmıyoruz. Şöyle yan tarafa. Burada üç tane zincir çekiyorum şimdi. İki sıra kırmızıdan yapacağız burada. Diğer renklerden birer sıra yapmıştık. Şimdi buranın içine altı tane ikili trabzan yapacağım. Baştaki üç tane zincirle beraber yedi olacak. Yani her boşluğun içine yedi tane yapacağız. Burada üç tane zincirimizi saydığımız için trabzan yerine altı yapacağız. Zincirle yedi olacak. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. altı, yedi. İpimi doluyorum. Hiç zincir çekmeden diğer şu iki taneli grubun arasına geliyorum. Buraya da şimdi yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu gruba da yaptık. Hemen diğer gruba geçtim. Bu sırayı da böyle sıra sonuna kadar bir altta yaptığımız şu ikişerli grubun arasına iki zincir çektiğimiz yere yedişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıramız bu şekilde. yedi. Şu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Burada yine başta çektiğim üç tane zincirin tepesine batıp bir zincir çekip koparttım ipimi. Şimdi yeni ipe geçiyorum. Şöyle bir aradan bağlayayım ipimi. Bu sefer böyle bir aradan değil de şöyle bir tane tepeden batalım. Zincir çekmiyorum. Yani bir tane şöyle zincir çekiyorum. Üç tane değil. Böyle bu yaptığımız trabzanların tepelerine batarak sık iğne yapacağız arkadaşlar. Her tepeye batarak. Arkadan ipinizi de yürütün. Yeni bağladığınız ipinizi. Hem daha sağlam hem daha temiz görünür. Her trabzanın tepesine sık iğne batarak ilerliyorum. Şöyle. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Burada şu alttaki gördüğünüz şuradan batıyorum şöyle. Şu şekilde bir şey yapıyorum. Ve tekrar kaldığım yerden sık iğnelerle devam ediyorum. Toplama gibi oluyor burası yani. Alttan itibaren yaptığımız için. Bütün trabzanların tepelerine batarak devam ediyorum. Evet, yine buraya geldim köşelere. Şu alttan itibaren alıyoruz. Yine hemen kenardan devam ediyorum.
Atlamadan bütün trabzanların tepelerine sık iğne yaparak ilerliyorum. Ortaya geldiğimde şu alttaki sıradan ikisini bir alıyorum ve devam ediyorum. Görüntü böyle oluyor. Bütün sıramızı tamamlayalım. Bu sıramı da bitirdim arkadaşlar. İpimi koparttım. Şimdi beyaz renge geçiyorum. Son iki sıramız kaldı. Motifimiz, çiçek motifimiz tamamlandı. Şimdi şöyle kenar yaptığımızın bir tanesinin yanından ipimi bağlıyorum. İki tane zincir çekiyorum burada. Ondan sonra yanındakilere sık iğne yapıyorum. Yine bu daha önceki yaptığımız sık iğnelerin tepesine batarak arkadan da ipimi saklıyorum. Sık iğne ile ilerliyorum. Şimdi bu ortaya yaklaştım. Bir, iki tane kalmış. Tığımın üzerine ipimi doluyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani oraya bir, yanındakine de bir, iki. Şimdi şunun yanına şu köşeyi yapacağım arkadaşlar. Köşeyi. Buraya. İki tane doluyorum tığıma. Buraya şuranın yanına, yani şu deliğe üçlü trabzan yapıyorum. Bir, iki ve üç. Üç tane de çıktım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Tekrar iki tane doluyorum. Bu sefer şu büyük yaptığımızın yan tarafına batıyorum. Buraya da üçlü trabzan. iki, üç. Bir tane doluyorum. Yanındaki yere ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Yan yana iki tane yani. Şimdi sık iğnelerle devam ediyorum. Diğer sık iğnelerin üzerine normal sık iğne yapıyorum. Burasını şimdi köşe yaptım arkadaşlar. Şuradaki köşeden. Şimdi buraya da bir tane sık iğne yapalım. Bu ortanın yanına ikili trabzan yapacağım. Aralarında zincir yok. Öbür yanına da ikili trabzan. Birer tane. Ondan sonra yine sık iğne.
Evet. Şimdi burası köşe oldu. Burası orta. İki tane köşe olacağı için. Şimdi yine büyüklü yapacağım köşeye geliyorum. Önce iki tane bir ikili trabzan, tekrar bir tane daha ikili trabzan yanına. Şimdi bu ortanın yanına geldim. Üçlü trabzan yapıyorum. İki tane doladım tığıma. Bir, iki, üçte çıktım. İki tane zincir çekiyorum. Tekrar iki doluyorum şu büyüğün yanına. Batıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi aynı üçlü trabzanın yanına iki tane ikili trabzan yapmıştım. Bir tane yaptım. Diğer sık iğneye geçtim. Bir tane daha ikili trabzan. Şimdi sık iğnelerle yine devam. Evet. Şöyle göstereyim. Bak, köşelerde şöyle büyük olacak yerlerde üçlü trabzan yapıyoruz ortalarda. Onların yanları ikili trabzan, sonra sık iğne. Buradaki yerde ikili trabzan var sadece. Sık iğnelerle ilerliyorum. Önce ikili trabzan, sonra üçlü trabzan. Şimdi burası yine ara. Burada ikili trabzan yapacağım birer tane. Bir tane yaptım. Bir tane daha şu, yani şu ortanın bir bu tarafına bir bu tarafına. Ondan sonra sık iğne ile ilerliyorum. Nereye geldim şimdi? Burası köşeydi, burası orta. Şimdi tekrar köşe yapacağım. Yani böyle. O yüzden bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Yanına tekrar bir ikili trabzan daha. Şimdi üçlü trabzan yapma yerine geldim. İki kere doluyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. İki tane zincir çekiyorum arasına. Hemen bu ortanın diğer tarafına tekrar üçlü trabzan yapacağım. İki kere doluyorum. bir, iki, üç. Şimdi ikili trabzan. Bir tane yaptım. Bir tane daha. Hı, şimdi sık iğne ile devam.
Umarım anlaşılmıştır. Şimdi çiçeğimizde dört tane köşe oluyor. bir, iki, üç, dördüncüyü de yapacağım. Aralar var bir de. Köşelerde üçlü trabzanımız var. İkili trabzandan sonra bu aralarda sadece ikili trabzan. Onların araları da sık iğne. Şimdi araya geldim. O yüzden burada ikili trabzan yapacağım. Tam şu yuvarlak şey mavinin kenarına. Bir tane bu kenarına ikili trabzan, bir tane de diğer tarafına. Ondan sonra sık iğnelerle devam ediyorum. Şimdi köşeye geldim. Evet. Fazla sık iğne yapmışım. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. Şu ipi de saklayayım arkaya. Bir. Buraya da yapalım. İki. Şimdi iki kere doluyorum. Mavinin yanına geldiğim için üçlü trabzanımı yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Görülüyor değil mi? Hemen şu mavinin yanına üçlü trabzanımı yapıyorum yine. Bir, iki, üç. Daha sonra ikili trabzanımı yapıyorum. İki tane. Şimdi sık iğnelerle devam ediyorum. Evet, araya geldim. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi buradaki çektiğim zincirin tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Bu sıramız bitti. Şimdi son sırada hep ikili trabzan yapacağız köşelere kadar. O yüzden iki tane zincirimi çekeyim. Her şeyin sık iğnenin üzerine ikili trabzan yapacağım. Bu sıramız da bu şekilde olacak. Şimdi köşeye gelip köşeyi göstermek istiyorum sizlere. Evet, köşeye geldim. Şimdi buradaki deliğin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki. İki tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Ve yine buradakilere devam edeceğim. Ama önce şuradan başlıyorum yapmaya. Evet, şimdi diğer köşeye kadar ikili trabzan yapacağım. Bütün hepsinin tepelerine atlamadan batarak. Bu sıramız son sıra arkadaşlar. İkili trabzan yaparak devam ediyorum. Köşeye geldiğimde iki tane daha yapacağım. İki zincir çekeceğim. Tekrar iki tane daha yapacağım ve hepsinin tepelerine batarak şuraya köşeye geleceğim arkadaşlar. Evet, son sıramı da tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renkleri de çok güzel. <clears throat> Harika oldu. Bu böyle renk renk istediğiniz gibi motiflerle yapabilirsiniz. Afrika çiçeği ya da Afrika menekşesi deniyor arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Yandaki zil sesini de açarsanız bundan sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.